Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte size bir bilgi vereceğim. Şimdi Minecraft oynuyorsunuz. Play'e bastınız. Buradan ne yapıyorsunuz? Ya Creative Mod seçiyorsunuz ya da Survival Mod seçiyorsunuz, değil mi? Burada size bir bilgi verdiğim için ilk öncelikle Survival bir mod seçiyorsunuz. Tamam mı? Ondan sonra o moda giriyorsunuz. Sonra ana menü, yani buraya geliyorsunuz. Sonra buraya play'e basıyorsunuz. Buradan yanında böyle kalem gibi bir şey var, değil mi, seçtiğiniz şeyin yanında? Ona basıyorsunuz. Buradan creative mod yapabiliyorsunuz. Ondan sonra oraya girip istediğinizi yapabiliyorsunuz. Örnek. Ben yaptım. Ben bunu sadece 2 günde yaptım. Bakın. Bu elmas yeri. Sonrasında bu evi 2 günde yaptım. Eğer siz sabah oynuyorsanız büyük ihtimal bir günde de bitirebilirsiniz. Bunu işte o şeyle yaptım. Bu bir hile aslında yani bilmeyenleriniz varsa verdim. Yani herhangi bir Minecraft olabilir. Gerçek olabilir, mod olabilir. Ve hepsinden bakın 20 levelim. Burada XP levellerim var, zırhım var. Sonra burada altın elmalarım falan var. Bakın. Burada bir şey yok. Bu da yani bilmeyenleriniz varsa yani ben böyle çok keyif aldım. Sizin de keyif alacağınızı düşünüyorum. Burada işte 2.64'lük şeyim var. Burada böyle şeylerim var. Nether'a bile gittim yani daha bugün. Bakın. Daha fazla bilgi istiyorsanız kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hangi oyunda bilgi istiyorsanız mutlaka bana sormaya çalışın. Öğrenmeye çalışabilir miyim bilmiyorum. Başka bilgiler edinebilir miyim onu da bilmiyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.